Bu dünyada asla gerçek anlamda mutlu olamayacaksın. Allah Subhanehu ve Teala sana ne verirse versin, asla gerçek manada razı olmayacaksın.
Burası kalbinizi kırmak için özel olarak tasarlanmış bir yer. Öyle tasarlanmış. Eğer dünyada mutlu olmayı düşünüyorsanız yanlış yerdesiniz.
Sevgili kardeşlerim, kendinizi nasıl değersiz hissedebilirsiniz? Sevgili kardeşlerim, kendinizi nasıl değersiz hissedebilirsiniz? Siz Allah'ın, Al-Uzza'nın, Orisa'nın, Krishna'nın ya da Ganesh'in kulu değilsiniz. Siz modanın, paranın, şöhretin, güzelliğin, gücün ya da makamın kulu değilsiniz. Siz Allah'ın kulusunuz. Allah sizi milyarlarca insan arasından seçti. Allah sizi seçti ve size bu nimeti bahşetti.
Acı ve ıstırap ancak Allah Subhanehu ve Teala ile aranızda bir engel oluşturursa olumsuz olur ama olumlu hale gelir. Acı sizi Allah'a geri döndürdüğünde sizin için olumlu bir motivasyon olur. Teala, ey kulum Rabbine geri dön. Ey kulum, bu seni tekrar bana döndürmek istediğime dair bir hatırlatmadır.
Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyecekler. Müslümanlar, henüz gerçekleşmemiş şeyler için kendinizi strese sokmayın. İşte bu korkudur. Ve zaten olmuş şeyler için de kendinizi strese sokmayın. Her şey takdir edilmiş. Müslümanların yutmakta en çok zorlandığı hap, imanımızın 6. maddesi olan Allah'ın kaderidir. Bunu kabul etmek istemiyoruz. Allah'ın kudretini unutuyoruz. Allah'ın varlığını unutuyoruz. Bir pıhtıdan geldiğimizi ve aslında hiçbir şey olmadığımızı unutuyoruz. Muhammed İbn Abdullah'ın her şeyi düzeltmesi gerekiyordu. Çünkü biz hiçbir şeyi doğru yapmıyorduk. Ve o kadar çok korkuyoruz ki çünkü unutuyoruz. Korkuyoruz ve Allah'ın her şeyin kontrolünde olduğunu unutuyoruz.
Kesinlikle her birinizi mal kaybıyla, can kaybıyla, kar ve ticaret kaybıyla imtihan edeceğiz. O halde sabredenlere müjde ver. Onlar ki imtihan edildiklerinde biz Allah'a aidiz ve ona döneceğiz derler. İşte o kimselerin üzerine Allah'ın rahmeti ve duaları vardır. Ve gerçekten de onlar doğru yolda olanlardır.
O halde Allah varsa arzuladığınız her şey var demektir. Allah'ınız yoksa arzuladığınız hiçbir şey sizi mutlu etmeyecektir. Hiçbir şey. Hepsi sonunda sana mutsuzluk getirecek. Vay canına! Ve gerçek bu. Yalan değil.
Değerli kardeşlerim, bu içten konuşmayı babası tarafından terk edilmiş, bu geniş dünyada birini derinden sevmiş ancak çeşitli talihsiz sebeplerden dolayı terk edilmiş her bir bireye, her bir insana ithaf etmek istiyor. Kim birini ölüme kaybetti ve nedenini bir türlü anlayamadılar. Bu dünyada acı ve ıstırap içinde yaşayan insanlar var. Farklı türde acılar, farklı türde ıstıraplar. Ama her zaman aynı sonuca varıyor. Şeytan bir şekilde onların üstesinden gelmenin bir yolunu buluyor ve onları Allah'a giden yoldan saptırıyor. Bu konuşma tüm bu insanlara ithaf edilmiştir.
Hepimizin hayatında sorunları var kardeşlerim. Yani gerçek bu. Hayat bir imtihandır. Gerçekten de sınanacağız. Allah Subhanehu şöyle buyuruyor. Sizden öncekilerin sınandığı gibi sınanmadan sadece inandık demenizle başıboş bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Hatta peygamberler ve onlarla birlikte olanlar bile Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dediler. Allah'ın yardımı ne zaman gelecek? Ve sonra Allah şöyle buyuruyor. Anlamı şudur ki şüphesiz Allah'ın yardımı her zaman yakındır subhanallah. Evet, sınanacağız, zorluklar olacak, sıkıntılar olacak ve bu hayatın gerçeğidir.
Ve sonra şunu fark etmelisin ki olan her şey Allah'tandır. Biliyorsun, eğer Allah'ı unutursan depresyona girersin. Allah'ı unutursan sonunda depresyona girersin. Her şeyin karanlık ve kasvetli olduğunu düşünüyorsun ama hayır, biz buna inanmıyoruz. Biz mutlu sonlara inanırız. Dışarısı ne kadar umutsuz görünürse görünsün, burası dünya, en aşağıdasın. Dünya en aşağı yer demektir. Evet, en dipteyiz. Buradan sonrası sadece yukarıdır. Gerçekten bundan sonrası sadece yukarıya çıkar. Bu yerle ilgili hepinize ve kendime samimi bir tavsiye vereceğim. Burası kalbinizi kırmak için tasarlanmıştır. Zaten bu şekilde tasarlanmıştı. Eğer dünyada mutlu olmayı arıyorsan yanlış yerdesin.
Allah Subhanehu ve Teala'nın imtihanları ve sınavları sadece ölüm, mal kaybı gibi felaketlerle sınırlı değildir. Aynı zamanda Allah Subhanehu ve Teala'nın bize verdiği ve şükretmediğimiz nimetler de vardır. Ve biz onları uygun şekilde kullanmıyoruz. Eğer Allah Subhanehu ve Teala tarafından sınanmıyorsan, eğer bu sınavı görmüyorsan şimdi farkına varma zamanıdır ki ya acıyla ya da nimetle sınanıyorsun. İkisi de tam olarak aynı sonucu gerektirir. Allah Subhanehu ve Teala'ya yönelirsin. Acıyla sınanan kişi Allah Subhanehu ve Teala'nın yardımını ister ve bir çıkış yolu bulur. Nimetle sınanan kişi ise Allah Subhanehu ve Teala'ya o nimetler için şükreder. Ve o nimetleri Allah Subhanehu ve Teala'ya daha yakın olmak için kullanır.
Ne kadar çok zengin insan tanıyorsunuz ki çok serveti var. Ama çocukları sıkıntı içinde, oğulları tamamen yoldan çıkmış ya da gerçekten çok farklı insanlar imtihandadır. Ona bakıyorsun çünkü büyük bir evi var, güzel bir Mercedes'i var diye düşünüyorsun. Onun yerinde olsanız belki de eski ayakkabılarıma geri dönmek istiyorum, İçinde delikler olsa bile dersiniz çünkü en azından geceleri uyuyabiliyorum. Onun yerinde olsam uyuyamam. Uyuyabilmek için bütün bu hapları almak zorundayım.
Allah Subhanehu ve Teala'dan gelen imtihanlar ve sınavlar söz konusu olduğunda iki seçeneğiniz vardır. Şu anda acıyla yüzleşip Allah Subhanehu ve Teala'ya yaklaşabilirsiniz ya da acıyla yüzleşmeyi erteleyip başkalarının acımasına, başkalarından yardım istemeye çalışıp hiçbir çözüm olmadan acıyı uzatabilirsiniz. Bireylerin yaşadığı döngüleri anlamak çok önemlidir. Acı çektiklerinde, sevdikleri birini kaybettiklerinde, başka biri tarafından ihanete uğradıklarında verdikleri ilk tepki kendilerini izole etmektir. Yalnız kalmak isterler. Bu durum erkekler söz konusu olduğunda daha da belirgindir. Çünkü erkekler doğası gereği acılarını kendi başlarına halletmeyi severler. Bunun hakkında konuşmayı sevmezler. Kadınlar ise doğası gereği acılarını ve sıkıntılarını konuşmayı severler. Bu yüzden onların ilk tepkisi telefona sarılmak, annelerine gitmek, arkadaşlarını görmek olur. Fakat gerçek acı söz konusu olduğunda bir noktada mutlaka kendinizi izole etmeye çalışırsınız ve fark etmeniz gereken ilk şey aslında yapmak istediğiniz şeyin bu olmadığıdır. Bu doğal bir tepki değildir. Aksine şeytanın size yalnız kalırsanız kendinizi daha iyi hissedeceğinizi, çünkü yaşadıklarınızı sadece sizin anlayabileceğinizi fısıldamasıdır. Bu şeytandan gelen bir aldatmacadır. Yani bir süreliğine yalnız kalmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Ancak uzun süreli izolasyon durumunuz için çok zararlı ve olumsuzdur. O anda yapmanız gereken şey, o kısa süreyi yaşamak, o ilk öfkeyi, o ilk acıyı atlattıktan sonra, ondan sonra müminlerin arasına karışmanız gerekir. Sizi Allah'ı Subhanehu ve Teala hatırlatacak insanların yanında olmanız gerekir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile Allah'ın peygamberi ve elçisi olmasına rağmen stresli anlar yaşamıştı. Allah sevgili peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ne çözüm verdi? Allah subhanehu ve teala ona, ey Muhammed, psikologlara ve danışmanlara git ki stresini hafifletsinler mi dedi. Antidepresan haplar al, yüksek dozda kullan. Çünkü günümüzde olan bu. Bunun doğru ya da yanlış olduğunu savunduğumdan değil, konum bu değil. Ama diyorum ki depresyon ve stres için en iyi rahatlama, en iyi çare ve en iyi ilaç Allah'ın verdiğidir. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve tüm ümmete verdiği budur. Böylece Allah Teala ona cennetin kapılarını açacak olan anahtarı verir ve şöyle der. Ve sonsuz saadet ve huzur diyarına hoş geldin. İşte bu şifa, işte bu mucizedir. Allah'ı hatırla ve onu yücelt, Allah'a secde et ve ona dua et. Hayatının son anına kadar Rabbine ibadet etmeye devam et.
Ve acı ve sıkıntı yaşayan her bireyin fark etmesi gereken şey budur. Bu acı ve sıkıntı noktası Allah Subhanehu ve Teala'nın seni cezalandırmak istemesinden değil. Bilakis bu Allah Subhanehu ve Teala'nın bir çağrısıdır. Ey kulum, Rabbine geri dön. Ey kulum, bu senin için bir hatırlatmadır. Seni tekrar bana döndürmek istiyorum. Ve bu imtihan ve sıkıntıların hikmetlerinden biridir. Biz birbirimizi telefonla ararken, birbirimize mesaj atarken Allah Subhanehu ve Teala'nın çağrısı ise imtihanlar ve sıkıntılar yoluyla gelir ve buna iki şekilde tepki verebilirsin. O anda acıyla başa çıkıp Allah Subhanehu ve Teala'ya yaklaşmaya karar verebilirsin ya da o acıyı sadece kendine saklayıp hiçbir şey yapmamayı seçebilirsin ve o zaman bunun dinine ne yaptığını göreceksin ve bu izolasyon döngüsünün son aşamasıdır. Bir kez izole olduğunda sonunda dininin kaybolmaya başladığını göreceksin. Namazının içeriği, namazındaki huşu kaybolur. Artık Kur'an okuma yeteneğin kalmaz. Gündüzleri oruç tutma gücün elinden alınır. Farklı olarak ne yaptın? Farklı olarak yaptığın şey kendini şeytana teslim etmek ve şeytanın vaadi seni saptıracağıdır. O seni Allah Subhanehu ve Teala'nın yolundan uzaklaştıracaktır. Bu yüzden imtihan ve sıkıntı zamanlarında müminleri aramalı, salihleri aramalı ve onların sana Allah Subhanehu ve Teala'ya rehberlik etmesine ve yardım etmesine izin vermelisin.
Herkesin kendi sıkıntıları vardır ve bu çok nadirdir. Mutlu zamanlar geçiren, harika bir hayatı olan, İnsanlar, işte o insanlar nadirdir. Ama İbn Abbas şöyle demiştir. Dünyanın temeli sıkıntıdır. En güzel ibadet zorluk içindeyken Allah'tan gelecek kolaylığı beklemektir. Yani bir Müslüman sadece bu bakış açısına sahip olsa, tüm bu sıkıntılarla burada sabredersem İADA'da olduğumu fark ederdi. Evinde oturuyor olabilirsin ve eğer Allah ile birlikteysen İADA'dasın demektir. Ama orada oturup şikayet ediyorsan, vay halime, her şey berbat, her şey felaket, her şey karanlık diyorsan Allah sana şikayet edecek daha fazla şey verir ve gerçekten şikayet edeceğin şeyler de verir. Çünkü bir hadis var. Küçük musibetlerden şikayet edersen Allah sana büyük musibetler verir.
İmtihanlar ve sıkıntılar bir arınma vesilesi. Bunlar seni en temiz yerlere gidebilmen için arındırmanın bir yoludur. Allah'ın azabı öfke ve gazaptan dolayı değildir. Allah'ın azabı seni günahlarından arındırmanın bir yoludur. Allah'ın azabı seni en yüce ve en temiz yerlere girebilmen için bir hazırlıktır. El Firdos. İşte bu yüzden Allah Subhanehu ve Teala bela ve musibetler gönderir.
İşte bu yüzden İbn Abbas her nikahta üç nimanın bulunduğunu söylemiştir. Her sıkıntıda üç bereket vardır. Ve birincisi dünyevi meselelerinizde olup dekanınızda olmaması durumunda bundan daha kötü olabilir. Kaybedersen para paradır. Ama dekanı kaybedersen her şeyini kaybedersin. Yani bu bir nimet. Eğer öyleyse, yani düşünürseniz o şöyle demedi. Let dua, duayı görüyor musunuz? O şöyle demedi. Allah'ım bize hiç musibet verme. O şöyle dedi, dinimizde bize musibet verme. Biz musibet yaşayacağız. Ve bunu biliyoruz çünkü bu dünyanın tabiatı budur. Yani musibet yaşayacaksın ama bunu dininde değil dünyada yaşa. İşte bu bir nimet. İşini kaybettin. Elhamdülillah. Namazlarımı kaçırmadım elhamdülillah. İmanımı kaybetmedim elhamdülillah. Abdest var ve namaz kılacak bir yer var. Çünkü işler gelir geçer. Ama din bir kere giderse Allah bilir bir daha geri alabilir misin? Ve sonra sonuncusu bu dünyada, yani dünyadadır. Musibet bu dünyada olduğu sürece bu bir nimettir. Çünkü asıl musibet öteki dünyadaki musibettir. Yani buna bakarsan ve fark edersen ki bizler aslında nimet içindeyiz vallahi, birçoğumuz, kimimiz diğerlerinden daha fazla, dışarıdan daha gözle görülür olabilir ama bütün ümmet nimet içindedir. Filistin, Keşmir, Çeçenistan, her yerde.
Biz nimet içindeyiz. Ve bunu görmen gerekiyor. Bunu görmen gerekiyor. Çünkü bizde var. Biliyorsun kafirlerin bir Rabbi yok. Bizim ise Allah'ımız var. Ve Allah'ın olduğu sürece kimse senden hiçbir şeyi alamaz. Arzuladığın her şey Allah'ın katında vardır. Yani eğer Allah'ın varsa arzuladığın her şeye sahipsin demektir. Eğer Allah'ın yoksa arzuladığın hiçbir şey seni mutlu etmez. Hiçbir şey. Sonunda hepsi sana mutsuzluk getirecek. Vallah ve gerçek bu. Yalan değil.
Bu dünyada asla gerçek anlamda mutlu olamayacaksın. Allah Subhanehu ve Teala sana ne verirse versin, asla gerçek manada razı olmayacaksın. Dünyanın en çok parasına sahip olabilirsiniz. En büyük eve sahip olabilirsin, en güzel eşe sahip olabilirsin, İstediğin her şeye sahip olabilirsin ama asla mutlu olamazsın. Gerçek huzur ve tatmin yalnızca ahirette gelir. Bu cennette olduğumuzda gelir. Bütün bunlar bakış açısıyla ve durumu nasıl ele aldığınızla ilgilidir. Bu yüzden bir imtihandan geçen bir kişinin bakış açısını değiştirmesi çok önemlidir. İmtihanın bakış açısını değiştirmesi gerekir. Bu Allah'a yakınlaşmak için bir vesiledir. Bu Allah'ın seni kendisine geri çağırmak istediğinin bir işaretidir. Allah Subhanehu ve Teala hiçbir nefse taşıyamayacağı yükü yüklemez. Çoğu zaman imtihanlardan ve sıkıntılardan geçtiğimizde bu imtihanın o kadar büyük olduğunu ve o anda bizden daha fazla eziyet gören kimse olmadığını hissederiz. Ama durumun gerçeği böyle değildir. Her zaman senden daha zor bir durumda olan birileri vardır. Şimdi durum zaten olduğu kadar zor. Bir imtihandan geçiyorsun. Neden sabretmeyerek durumu daha da kötüleştiriyorsun? Çünkü bu şekilde sadece Allah'ın gazabını üzerine çekmiş oluyorsun ve sabreden, Allah Subhanehu ve Teala'yı hatırlayan bir kimse ise Allah Subhanehu ve Teala'nın zikrini üzerine alır. Onlar Allah'ın rahmetini üzerlerine alırlar ve Allah Subhanehu ve Teala ayeti şöyle bitirir. Onlar gerçekten hidayete erenlerdir.
Stresli olduğunuzda Allah'ı hatırlayın. Depresyonda olduğunuzda Allah'a dua edin ve Allah'ın sizi stresten kurtarmasını isteyin. Çok endişelendiğiniz stresli anlarınızda Sübhanallah deyin. Sübhanallah. Birisi öfkelendiğinde aklına gelen her kelimeyi söylerken neden sadece Sübhanallah diyor? Nedenini biliyor musun? Çünkü Sübhanallah dedikleri an inecektir. Sübhanallah, Sübhanallah. Allah'ın yakın kulları. Onlara korku yoktur, onlara üzüntü de yoktur.
Bu dünyanın bütün parasına, lüksüne, rahatlığına, güce, kuvvete, nüfuza ve nüfuza sahip olmanın ne anlamı var ki Allah senden razı olmasın? Bunun ne anlamı var? Ne anlamı var? Tabii ki üzgünsün çünkü Allah senden razı değil. Allah'ı razı et. Allah seni mutlu eder ama gündüz ve gece günah işlemek istiyorsun. Ve mutlu olmak, Allah'ın da senden razı olmasını istiyorsun. Bu imkansız. Allah'a isyan etmek istiyorsun ve karşılığında Allah'ın seni mutlu etmesini bekliyorsun. Bu asla olmayacak. Harama düşmek istiyorsun ve Allah Azze ve Celle'nin seni mutlu etmesini istiyorsun. Bu asla olmaz. Ve işte bu yüzden kardeşim, üzgün ve depresyonda olduğunda banka hesabına bakmadan önce, orada ne kadar paran olduğuna bakmadan önce, bir psikolog ya da doktordan randevu almadan önce ve bu kişiyle ya da şu kişiyle görüşmeden önce kendine şu soruyu sor. Allah ile arandaki ilişki nasıl? Çünkü ilişkin yüzünden üzgünsün, dilin Allah'ı anmaktan kuruduğu için üzgünsün. Vallahi diyorum. Allah Subhanehu ve Teala'yı andığın andan itibaren, Allah'ın kapılarını çalıp ona dua ettiğin andan itibaren kalbinde mutluluğun tadını hissedersin. Çünkü kalpteki karanlık üzüntü getirir. Nefisteki karanlık üzüntü getirir. Kalpteki karanlık depresyon getirir. Kalpteki karanlık stres getirir. Ama ışık ve nur mutluluk getirir. Işık ve nur rahatlık verir. Işık andur sakinlik ve huzur getirir. Rahatlık ve huzuru yanlış anlıyoruz. Paranın mutluluk olduğunu düşünüyoruz. Gücün mutluluk olduğunu düşünüyoruz. Vallahi Allah bilir ki hiç kimse sadece parayla mutlu olmaz. Hiç kimse sadece şöhretle mutlu olmaz. Her gün en zengin insanların intihar ettiğini duyuyorsunuz. En ünlü insanlar neden uyuşturucu kullanıyor? Neden? Mutlu olsalardı neden uyuşturucuya başvuruyorlardı? Eğer ellerindeki parayla mutlu olsalardı neden cinayet işlerlerdi? Dünya onların derdidir. Dünya onların stresidir. Dünya onların derdidir. Ama Sübhanallah, sen bir müminsin, bir müminsin. İşte her günkü endişem bu. Allah'a nasıl yerleştirilir? En güzel uykuyu sen uyu. Sen en iyi şekilde uyanırsın. En güzel şekilde yersin. Kalbin en iyisidir.
Rahatlığın en iyisidir. Subhanallah, Allah'ı razı ettiğinde Allah Azze ve Celle kalbine mutluluk koyar. Allah'ı razı ettiğinde Allah Subhanehu ve Teala seni mutlu kılar. Allah'ı razı ettiğinde Allah Subhanehu ve Teala sana tatmin duygusu verir. Allah'ı razı ettiğinde Allah Subhanehu ve Teala seni mutlu olanlardan yapar. Allah senin stresini alır. Allah Subhanehu ve Teala depresyonunu giderir. Allah Subhanehu ve Teala seni endişelenmeye değer meselelerle meşgul eder. Evet, Allah'ı bazen stresli anlarımız olur. Vallahi kardeşlerim ve bacılarım, bizim tek mutluluk yolumuz budur. Stresten kurtulmanın yolu Allah'ı razı etmektir. Allah'a yönel. Allah Subhanehu ve Teala sana dönecektir. Allah ile ol, Allah da seninle ol. Salih ameller ve iyi işler yap. Allah Subhanehu ve Teala sana mutluluk verecektir. Eğer Allah için stresliysen Allah Subhanehu ve Teala sana bir çıkış yolu açacaktır. Bir sorunla karşı karşıyaysan Allah'tan kork. Allah Subhanehu ve Teala seni o sorundan çıkaracak. Eğer depresyondaysan Allah'tan kork. Allah Subhanehu ve Teala seni o depresyondan çıkaracak bir kapı açacaktır. Allah'a güven, her şeye sahip olursun. Allah'a dayan. Allah Subhanehu ve Teala sana her şeyi verecektir. Allah'a güven ve Allah sana her şeyi bahşedecektir.
Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizden herhangi biri bir musibetle sınanırsa benim musibetimle kendi sınavını ve musibetini hatırlasın. Çünkü bu musibetlerin en büyüğüdür. Burada ne oluyor? Peygamber aleyhisselam, Peygamberin aleyhisselam vefatına işaret ediyor. Bu her Müslümanın farkında olmadan yaşadığı en büyük imtihandır. Ve gelin nedenine bakalım. Peygamberin aleyhisselam makamına bakın. O her insanın en iyi dostuydu. Yani insanlar en iyi dostlarını kaybettiler. İnsanlar teselli edenlerini kaybettiler. Peygamberin eşleri kocalarını kaybettiler. Müslüman toplumu liderlerini kaybetti. Toplumdaki yaşlı kadınlar dertlerini anlatacak kimseleri yoktu. Dertlerini Allah'ın elçisine anlatırlardı. Onları dinleyecek olanı kaybettiler. Şimdi tüm imtihanların en büyüğünü hayal edin. Peygamber aleyhisselam Allah'a olan doğrudan bağlantımızdı. Peygamber Allah'a olan doğrudan bağlantımızdı. Sıkıntı ve imtihan zamanlarında bir karar vermeniz gerekir. Ya Allah'a subhanu ta'ala daha da yakınlaşabilir ve bu sizin cennete giden yolunuz olur. Ya da acınızla yaşamayı, insanların acımanı beklemeyi seçer ve acının daha da kötüleşmesine, kendi yıkımınızı hazırlamasına izin verirsiniz. Allah'a olanın her şeyi vardır. Allah subhanehu ve Teala'nın her müminin ve her Müslümanın acısını dindirmesini ve bunu ondan uzaklaştıran bir yol olmaktan çıkarıp ona yakınlaşmanın bir yolu kılmasını dilerim. Jakum.
Sağ Rahma Be, umarım çok iyi durumdasındır ve umarım sana iman ediyorum. Sana asla üzülmemeni söylemek istiyorum çünkü Allah seninledir. Bu hayat üzülmeye diyecek kadar kötü değil. Bu yüzden her zaman gülümsemelisin. Bazen öyle hissetsen bile. Ben de çoğu zaman bunu düşündüm. Çünkü gerçekten eve cennete gitmek istiyorum ve dinlemek, bütün gün Kur'an okumak istiyorum. Eğer bir gün üzgün hissedersen sadece güzel şeyler yapmalı ve Müslüman ümmetinden olduğunu hatırlamalısın. Bu da demek oluyor ki ben de dahil olmak üzere herkes senin için dua ediyor. Bu yüzden başını dik tut ve güçlü ol. Çünkü zorlukla birlikte kolaylık vardır. Tıpkı Allah'ın Kur'an'da vaat ettiği gibi. Üzgün hissettiğinde bil ki hayatın sadece bir imtihan ve yakında bitecek. Sonra herkesle birlikte mutlu olacaksın ve üzülmeyeceksin. Başına gelen her şey Allah'ın senin için olmasını istediği şeylerdir. Bunun için mutlu ol. Üzülme. Sen bir Müslümansın ve Allah seni seviyor. Onu sen de sev. Biliyorum ben sadece küçük bir kızım. Lütfen konuştuğumda beni dinleyin. Cennete ulaştığında bu zamanları bile hatırlamayacaksın ve başına kötü bir şey geldiğinde ya da incindiğinde Allah kötülükleri senden uzaklaştırır. İnşallah. Yolunu bulacaksın. Bunun için üzgünüm. Bazen Allah bizi zorluklarla sınar. Ama Allah sevdiği insanları sınar. Yani seni seviyor ve ben de seni seviyorum. Çok. Umarım bu seni mutlu etmiştir. Yani Murramatah gibi kırıldı.